Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, Ramazan ayınız mübarek olsun. Bu ilk gününden hepinize sevgiler gönderiyorum. Hayırlara vesile olsun. Rabbim sabır versin inşallah. Sağlıkla, sıhhatle, kolaylıkla bitirelim aziz mübarek Ramazan ayımızı. Evet canlar, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konum aklınızdaki kişi ve üçüncü kişiye dair sizinle olan süreci ve diğer taraftaki sürecine bakacağız. Tabii ki niyetlerim tamamen kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni destekleyen, emeğime saygı gösteren canlar için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin hayatlarınıza inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Bakalım sizinle ilgili durumda neler var ve diğer tarafta neler oluyor, hep beraber görelim canlar. <clears throat> Önce şöyle bir enerjileri alacağım. <clears throat> Sizler dilerseniz buraları geçebilirsiniz. Bu arada 10.000 aboneye ulaştığımızda 2 saat canlı yayında olacağım ve sizlerin soru ve cevaplarını yanıtlayacağım. Ve canlı yayınıma katılan 2 kişiye çekilişle özel seans hediye edeceğim. Abone olmayı unutmayın. İnşallah Ramazan ayından sonra da düzenli olarak canlı yayınlarıma... Ay üçü birden. Gel bakalım. Üçü birden. Aa, ilginç. Vardır bir nedeni. Peki. Evet, nerede kalmıştık? <laughs> Ramazan ayından sonra, yani bayramdan sonra inşallah Rabbim izin verirse canlı yayınlarıma başlayacağım düzenli olarak. İnşallah bir mani olmazsa artık Şubat ayında aslında düzenli olarak yapacaktım ama maalesef bazı sağlık sebeplerimden dolayı Şubat ayını böyle geçiştirdik. Ramazan ayı girdi. Malum. Dedik hadi Ramazan'ı da bitirelim. Ondan sonra <clears throat> Mart ayında, yani bu ay bittikten sonra Nisan ayında düzenli olarak canlı yayınlarımıza başlayacağım. Ramazan ayında da böyle ara ara açarım. Sohbet ederiz inşallah. Evet, sevgili Katina'yla devam edeceğiz. Bakalım. Sol taraf siz, sağ taraf diğer taraf. Siz odaklanın sizin yönünüze. Siz hangi pozisyondaysanız, üçüncü kişi konumunda mısınız? Yoksa araya giren üçüncü kişiler oldu. Siz o pozisyonda mısınız? Kendinize göre alın lütfen. Yani her sonuçta burayı seçiyorsunuz canlar. <laughs> Öyle düşünün lütfen. Önce şöyle bir sizinle olan yakın bir geçmişine bakalım. Gel bakalım, öyle bir çıktın oradan. Günceliniz, olası süreç, diğer tarafla ilgili yakın bir geçmiş. Güncel durum. Oo, iki tane geldi. Hadi olsun bakalım ve olası yakın bir gelecekte neler olabilirmiş? Evet canlar, kartlarımızı oluşturdum. Önce şöyle bir enerjilere bakalım size dair. Cevheri cihan dedi ve aile odası dedi. Dinlenmek, ana kadın, denge, ev. Şimdi burada bir gerçek varsa burası tamamen kişinin huzur bulduğu tek yer. Tek yer. Yani burası onun evi. Çünkü Cevheri Cihan der ki benim için o kadar değerli ki. O benim için eşsiz biri. Yani onun değerine paha biçilemez. Önemli. O benim ailem.
Biraz yorgunum, dinleniyorum aslında. Sadece onun yanında dinleniyorum. Onun yanında kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü ilahi bir dişil, anne, ana bir kadın o, anaç bir kadın, koruyucu, kollayıcı, her koşulda benim yanımda durdu. Dengelemem gerekiyor, eşitlemem gereken şeyler var. Evimin içerisindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmam gerekiyor diyen bir aklınızdaki kişi var size dair enerjilerinde. Peki yakın bir geçmişte ne oldu? Selçuk Sasa biri geldi böyle dam diye <laughs> aramıza girdi. Ağaç köklerimi sarstı. O güçlü köklerimi yerinden oynattı. Ben de kurnazlıkla, hani böyle zekamla bu durumu nasıl absorbe ederim? Yani bu durumu nasıl düzeltirim diye kendimce çözüm arayışlarında bulundum. Çünkü burada bir Selçuk Sasa girdi. Hayatımıza bomba gibi düştü. Ben onun dişiliğine, ben onun bana davranışına kandım. Beni kandırdı. Çünkü seks apali çok yüksektir Selçuk Sasa'nın ve yasak ilişkilerin dişil enerjisidir. Aslında benim çok güçlü bir aile kavramım ya da geleneklerim, göreneklerim vardı. Hani resmen ağacım söktü yerinden dediği bir durumdan bahsediyor. Ve ben bu durumu kurnazlıkla çözmeye çalıştığım bir yakın geçmiş teması verdi. Güncelinde Asiranta, yani ana kadın. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Şaka gibi. Evet, Asiranta. Munzur. Şöyle açayım şurayı. Ve balık kart. Şimdi günceline geldiğimiz zaman evet birisi böyle bir araya girdi, bizi kopardı, benim kafam karıştı, dürtülerime yenildim. Yanlış seçim yaptım ben. Burada aldatılmaya her zaman mahkummuş gibi olan bu güzeller güzeli ana kadın Asiranta benim hayatımın aslında en büyük ben böyle bir kitlendim, beni konuşturmuyor resmen. Yani böyle bir yorumlayamaz hale geldim. Çünkü etkilendim aslına bakarsanız. Burada bir ilahi dişil enerjisi var. Saf bir kadın var. Merhametli bir kadın var. Şefkatli. O kadar iyi niyetli biri ki bu.
Ben her ne yaptım? Bir hata yaptım, ben bir yanlış yaptım, farklı kişiyi seçtim. Ama bu tamamen benim dürtülerimle alakalı bir durumdu. Ve şu an güncelinde sabır, tutarlılık ve onu sahiplenmem lazım. Daha doğru cümle bu olacak herhalde. Özür dilerim, çok etkilendim aslında. Hem Asiranta hem ana kadın gelince kişi bunun farkında ve sabırla, metanetle, tutarlılıkla hem sizi sahiplenmeye çalışıyor ve burada balık kartıyla da bir seçim yaptım ben. Çünkü buradaki ilahi dişile daha fazla yanlış yapamazdım. Yaptığı zaman zaten ilahi bir müdahale yiyecektir. Ben onu artık sahipleniyorum. Ben ilişkimi sahipleniyorum. Ailem burada. Benim en değerli varlığım burada dediği bir güncel enerji var. Olası süreç içerisinde yıldızlar, köpek, Atem Deva. Şimdi olası süreç içerisinde güzel günler olma olasılığı çok yüksek. Sadakatini size gösterecek olabilir, bağlılığını gösterecek olabilir ama yine bu üçüncü kişi bir şekilde böyle bir burnunu sokacak. Yine böyle bir kişinin kafasını karıştıracak. Buna neden etken nedir? Tabii ki oradaki duruma baktığımızda daha net anlayacağız. Çünkü Atem Deva çok bencildir. Sadece kendini düşünür. Kendisi için yaşar. Para, para, onun için para, lüks, gösteriş o kadar önemlidir ki öyle aşk meşkle çok işi olmaz. Burada Selçuk Sasa kendi seksapalliğini, dişiliğini kullanıp ilişkinin içerisine giriyor. Ve sonra da burada örnek veriyorum, kişi evlidir ve orada parasal bir durum vardır. Kişiyle hayatınızda yıldızlar kartıyla beraber hani böyle çok güzel günler yaşayacaksınız ve çok güzel bir dönem sizi bekliyor gibi görünse de kişi sadakatini de gösterse bu kişi bir şekilde parayla ilgili belki de gelecek, yine gündeminize oturacak, yine ilişkinizi sarsmaya başlayacak olabilir canlar. Dikkatli olmanız gerekiyor. Buradaki enerjiler böyle, vallahi etkilendim. Yani şurada böyle bir tuhaf oldum. Neden bilmiyorum. Gerçekten ben bu insanları anlamıyorum. Buyur bakalım.
O kadın bakın haline çaresizlikle geldi. Görüyor musunuz? Çaresiz hissediyorum kendimi. Yani her ne yaparsam yapayım bu durumun içerisinden kurtulamıyorum. O kişi bir şekilde o kadar kurtulmak istesem de neyin ne olduğunun farkında da olsam bir anda kendimi yine orada buluyorum. Bunun da nedenini bilmiyorum. Nedeni büyük, belli. Karma ve para. Büyük servet. Yani orada parasal bir şey var. Ve burası artık karmaya gitmiş ve bu karmaların artık bu bedellerin ödenmesi gerekiyor. Aksi takdirde zaten kişi hem maddi hem manevi bir kayıp içerisinde olduğunu söylüyor. Konuşamayışımızın nedeni belli. Büyü ve blokaj ve kur dedi. Yani kişi şu an iradesiyle zaten hareket edemiyor. Blokajlara maruz kaldığı için dengesizlik sergiliyor. Ve oradaki kişiye şu anki enerjilerde belki parayla ilgili hani şey olmasın, diklenmesin işte ya da karşı çıkmasın, bir şekilde oraya da kur yaptığını söylüyor. Bunun da nedeni zaten belli. Buraya çift gelmişti. Aman vallahi ya gerçekten. Evet, devam edelim. Yani canlar, valide kartı geldi. O kadın tarafından ya da sizin için neyse diğer taraf blokaj olduğu için kişi burada yakın bir geçmişte aslında oradan çıkmak istemiş yol kartıyla beraber. Gerçek aşkının orada olduğunu zannetmiş. O benim tek aşkım, gerçek aşkım aslında ama burada da ana kadınla ailene verdiğin değer var. Nasıl olacak? Her iki şeyde de kendinle çelişen, dengesiz ama bunun nedeni belli. Bakar mısınız? Çapa kartı geldi. Burada iş güçle alakalı güncelinde bir durumdan bahsediyor. Kendini güvenine almak, güven içerisinde bir şeyleri yapabilme enerjisi diyebilirim burada. Ama o çok da güvende hissettiğini söyleyemeyeceğim. Ruhsal olarak hiç sağlıklı bir birey değil. Güncelinde bile sıkıntı var. Buraya bakalım. Umriya ve Afyon kartı. Şimdi Umriya çok böyle kendini ifade edemeyen bir enerjidir. Demek ki kendini çok güzel kamufle eden bir dişil enerji var orada. Kişi de Afyon kartıyla bağımlılık enerjisi çalıştırıyor. Olduğu durumda sadece işte burada paraya bağımlılık, kişiye bağımlılık, yasaklı maddelere bağımlılık, birçok şeyden bahsedebiliriz. Ama Kişi gerçekten çok blokaj altında olduğu için iradesiyle kararlar veremiyor. Bahçeler kartı olası süreçte neler olabilirmiş? Gamhat. Bu çapkın zaten ve tattaret. Şimdi tattaret de kendini acındırarak, örnek veriyorum, çocuğu vardır. Ne bileyim işte bak biz bir sürü paramız var elimizde, şöyle yapalım. Gamhat da flörtöz bir yapıya sahiptir. Özgürlüğüne de düşkündür. Kişi buradaki süreci bitirmek için belki bir hamle ya da kendini çok güzel kamufle etme yolları da diyebilirim buna aslında. Kendini farklı gösterip oradan da kurtulmaya çalışacak olabilir. Ama her koşulda bu kişinin hayatına müdahale edilmeye çalışıldığı için çok sağlıklı düşünemeyen, sağlıklı kararlar veremeyen, işte örnek veriyorum sizin yanınıza geldiğinde kendini çok iyi hissediyordur. Sizin yanınızdan gittiği anda 90 derece değişiyordur mesela bu kişi. Çünkü burada bir çıkar da var. Sen çaresizsin. Hani ne yapacağını bilmiyorsun. Demek ki parasal gündem senin için daha önemli. Hani buradan gidersen para kaybederim deyip kişiye kur mu yapıyorsun? Karma burası. Yani buradan bir şey çıkmayacaktır. Yani bu durum eninde sonunda bitecektir canlar. Bunun kaçarı yok. Yani Rabbim zaten bu tarz durumlarda anlık mutluluklar, geçici hevesler, öyle lay lay lomlar, aşklar, sevgiler yansıtacaktır ama bunun bir sonu yok ki. Yani bu mutluluğa gitmeyecek. Bu karma temizlenmeden, işte bu içindeki blokajlardan arınmadan bu kişiden çok sağlıklı hamleler gelmeyecektir. Peki bu süreçte ne yapılabilir? Tabii ki Rabbinize havale edeceksiniz. O her şeyin en iyisini bilen, görendir. Yani bir şeyi oldurmuyorsa mutlaka bir nedeni vardır. Burada toksik bir durum var. Burada sıkıntılı bir süreç var. Doğal olarak kişi de sağlıklı kararlar veremeyip kendine bir yol haritası çizemiyor. Gitgellere düşüyor. Ne iletişime geçebiliyor, seçimini yapmış, kararını vermiş güncelinde size dair. Olası süreçte iyi hissettiği noktada bir anda yönünü değiştiriyor kişi. Yakın bir geçmişte oradaki, bakın burada Selçuk Sasa'yla zaten gündeme gelen kişiyi belki burada kalp kartıyla, tilki kartıyla, hani kurnazlıkla ben bu durumu bertaraf ettim. Bir şekilde çözümledim. Belki size yansıtmadı. Belki sizin haberiniz bile yoktu. Her şey olabilir. Annesidir, eşidir. Yani illa evli olması ya da ona gerek yok ama burada bariz bir şey varsa kişi blokaj altında. Bu bir gerçek canlar. Onu söylemeden edemeyeceğim.
Umarım yolunuza ışık olur. Açılımı fazla uzatmak istemiyorum. Bugünkü açılımınız da böyle geldi canlar. Tekrar hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlara vesile olsun ve böyle kötü enerjiler sizlerden uzak olsun. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Akışta kalın. Unutmayın ki en değerli şey sizsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.